Herkese merhabalar. Böyle kışın içinizi ısıtacak nefis bir çorba tarifi veriyorum. Hem doyurucu hem çok lezzetli. Mercimeği önceden suya koyuyorum. Yarım saat yirmi dakika kadar suda bekleyebilir. Sıcak su üstüne ekliyorum. Suda bekledikten sonra biraz o suyunu salacak ve hafif yumuşayacak. Daha sonra bir adet soğanı küçük küçük doğrayıp e, tencereme aktardım. Diğer yandan da tavuk suyu kullanacağım çorba için. E, iki tavuk butu kaynattım. Bir fincan zeytinyağı üzerine ekledim. Sıvı yağ da ekleyebilirsiniz veya tereyağı da pişirebilirsiniz. Soğanlar iyice kavrulduktan sonra üzerine salça ekliyorum. Bir tatlı kaşığı domates salçası ekliyorum. Yarım tatlı kaşığı biber salçası ekliyorum. Biber salçası daha baskın olduğu için daha az ekliyorum. Zerdeçal, pul biber, karabiber ve tuz ekliyorum. Baharatları mutlaka kendi damak tadınıza göre ekleyin. Salçanın çiğ kokusu çıkana kadar iki üç dakika kavuruyorum. Yıkadığım mercimekleri üzerine ekliyorum. Mercimekleri de biraz kavuruyorum. Böyle iki üç dakika kadar mercimekleri kavuruyorum. Bu arada ilk defa kanalıma geldiyseniz kanalıma abone olmayı, zil bildirimini açmayı, videolarıma yorum ve beğeni yapmayı unutmayın lütfen. Videolarımı kaydederek, sevdiklerinizi paylaşarak ve puanlayarak kanalımı büyütmemde yardımcı olabilirsiniz. Destek olan herkese şimdiden çok teşekkür ediyorum. Mercimeği iki üç defa, iki üç dakika kavurduktan sonra üzerine iki su bardağı tavuk suyunu ekliyorum ve üç su bardağı suyunu da ekliyorum. Sıcak su ekliyorum bu aşamada. Çünkü tavuk suyumuz zaten sıcaktı, kaynardı. Bunu so- diğer suyu soğuk eklemeniz iyi olmaz. İyice karıştırıyorum. Daha sonra bu suyu azalıyor arkadaşlar. Suyu piştikçe suyu azalabilir. O zaman tekrar bir bardak su ekleyebilirsiniz. Mutlaka kaynar su ekleyin. Soğuk su eklemeyin. Şoklama yapmayın lütfen. yirmi dakika kadar piş, e, kaynadı mercimekler. Üzerine bir su bardağı erişte ekliyorum. Biraz karıştırıyorum. Üzerine bir su bardağı kaynar suyumu da ekledim. Çünkü suyu çok azaldı. Erişte de suyu çekecek. Ee, çok koyu kıvamlı olmasını istemiyorum. Erişteler de yumuşayana kadar mercimekle birlikte tekrar kaynamaya bırakıyorum. Orta harlı ateşte kaynatıyorum. Mercimeklerimiz ve eriştelerimiz iyice piştikten sonra, çorbamız tamamen hazır olduktan sonra bir yemek kaşığı tereyağı ve bir yemek kaşığı naneyi kızdırdım.
Mercimeğimizin üzerine dökeceğiz. Şöyle kıvamını da size göstermek istiyorum. Çok fazla kaynatırsanız o çok fazla böyle ezilir. Erişteler kendini salar ve hiç hoş bir görüntü de olmaz. Pişen çorbamızın üzerine hemen şöyle nanemizi de döküyoruz. Mis gibi koktu. Çok güzel koktu. Nane isterseniz böyle de içine atabilirsiniz ama böyle tereyağında biraz kavurunca çok daha lezzetli ve güzel oluyor. Mutlaka bu şekilde deneyin. Biraz karıştırıyorum ve artık ocağın altını kapatıyorum. beş on dakika dinlendiriyorum. Bakın kıvamı bu şekilde. Mercimekler pişmiş, erişteler pişmiş ve ocağın altını kapatıyorum. Kapağını da kapatıyorum. Dinlenmeye bırakıyorum. beş on dakika dinlendikten sonra bakın görüntüsü bu şekilde, inanılmaz güzel görünüyor. Hem tadı çok lezzetli hem de görüntüsü çok güzel. İsterseniz ana yemek yerine bile yiyebilirsiniz. Çünkü çok doyurucu oluyor, içinde eriştesi de olduğu için. Deneyen ve yiyen herkeslere afiyetle şifalar olsun.